Eder. Bir tarafta Trabzonspor, bir tarafta Galatasaray. Keşke seyircili olsa bu maçlar. Bambaşka şeyleri de konuşurduk aynı zamanda. Ama e, sevgili Evren'in de söylediği gibi son yıllarda Trabzonspor'un iç sahada net bir üstünlüğü de var Galatasaray'a karşı. Geçen yılki kadroyla bu yılki kadroyu kıyaslamıyorum ama oyun anlamında artılarına baktığımda Abdullah Hoca'nın ve Trabzonspor'un e, birkaç maddeyi arda arda sıralayabiliyorum. Nasıl bir maç bekliyorsun?
E, yani gol yememe konusunda Türkiye'nin en iyi hocalarından biri Abdullah Hoca. Yani bunu Beşiktaş'ı bir kenara ayır. Çünkü Beşiktaş'ta buranın kültürüne göre farklı bir oyun getirmemiz gerektiğini kendisi söylemişti yani. Ama Trabzonspor bu sisteme uygun. Çünkü sezona iyi başlamış bir Trabzonspor var elinde. Dolayısıyla gol yememeye çalışan, önce bir puanı garantilemeye çalışan bir Trabzonspor gördüğümüzde kimse tepki göstermez. Niye böyle oynuyoruz diye. Çünkü güç dengeleri ortada. Kadro itibariyle söylüyorum. Ee, bu konuda bence Abdullah Hoca'nın da üzerinde bir baskı olmayacak. Ee, ve oyunun da çok böyle kısır geçeceğini düşünüyorum pozisyonlar açısından. Öyle gözüküyor şu an. Ee, ama Trabzonspor'un iyi oynama garantisi yok fakat puan ya da puanlar alma garantisi var mı gözüküyor. Ben böyle bir garantiyi e, yüksek görüyorum.
Trabzonspor yenilmez bu karşılaşmada diyorsun.
Yani puan ve puanlar alma ihtimali yüksek gibi görüyorum.
Evet.
Yani beraberlik zaten benim favori e, şeyim, tahminim beraberlik. E, fakat bu maçın havası çok başka yani. Bu maç için Abdullah Hoca oyuncularını zaten ayrıca motive etmeyecek. O sadece Galatasaray'ın sıkıntılarına göre, kendi sıkıntılarına göre bir tekniğini, taktiğini belirleyecektir. Geçen seneki maçı hatırlıyorum ilk yarıdaki. bir sıfırdan bir bir oldu. Yani Trabzonspor bir sıfırdan bir bir yaptı maçı. bir sıfır öndeyken maçı verdi diyelim Galatasaray'a. Normal şartlarda iki yapar mı, üç yapar mı? Çünkü öyle bir oyunu vardı Trabzon'un. Üçüncü bölge oynuyordu hep. Ee, bu sene daha farklı. Daha farklı olur. Ee, ben Abdullah Avcı'nın belki de en çok önem verdiği maçların biri, birincisi olduğunu düşünüyorum. Fatih Hoca'dan dolayı. Geçen seneki olayı biliyorsun.
Geçtiğimiz sezon Trabzonspor iki üç yapacakken bir anda Trabzonspor, hatırlarsınız, inanılmaz derecede geriye çekildi. Tam o sırada e, Ünal Hoca'ydı takımın teknik direktörü. Macit Hüseyin'i savunmayı üçleyen, merkezi üçleyen adamdı. Macit oyundan çıkardı. Galatasaray merkezden gelemiyordu.
Aynen.
Çıkardığı anda Galatasaray oradan merkezden de gelmeye başladı. Hatta galibiyeti kaçırdı. Ee, enteresan bir maçtı.
Yüzde yüz. Mustafa şöyle bir şey, yani Galatasaray, Trabzonsporlu futbolcuları motive edebilecek bir rakip Galatasaray.
Tabii.
Abdullah Hoca'yı da motive edebilecek bir hoca. T T Arena'daki olayları hatırlıyoruz. Halen araları yok. Halen konuşmuyorlar. Bu maça Abdullah Hoca özel olarak hazırlanmıştır. Gece gündüz çalışıyordur. Tabii ki.
Mutlaka yani e, sonuçta büyük maç kazandığınız zaman.
Keşke tokalaşsalar. Yani benim isteğim, gör, görmek istediğim manzara Fatih Hoca'nın cezası olmasaydı. Yan yana gelip barışsalar, seyretseler keşke.
Ama o resim ancak şöyle olabiliyor Mehmet Ayan. Yani Fatih Hoca tribünden aşağı tarafa gelmesi lazım değil mi?
Orada bir tokalaşma e, mevcut.
Başka türlü olmaz.
Abdülkadir Ömür mü daha büyük eksik? Fatih Hoca'nın kenarda olmaması mı daha büyük eksik? Marcao'nun cezası bir maça indirildi. E, ve bu maçta oynayabilecek, o cezayı çekti.
Fatih Hoca'nın olmaması maçtaki en büyük eksiklik. E, Trabzon Büyükşehir Belediyespor'la Galatasaray mücadele edecek. E, çünkü Trabzon Büyükşehir Belediyespor diyorum. E, iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda Abdullah Avcı ilk lige çıktığı zaman on Ağustos iki bin yedi günü Fenerbahçe'yi iki sıfır mağlup etmişti. Ve golleri Kerim Zengin'le Murat Ocak atmıştı. Şimdi dolayısıyla e, o kadroya baktım. Metin Depe, Murat Ocak, Efe İnanç, Tici Kuzu, İlyas Kahraman, Ekrem Ekşioğlu, Kerim Zengin, Rızvan Şahin, Sertan Adriano, Gökhan Kaba, on dokuz yaşındaki Mahmut, Mert Korkmaz, Erman Kılıç, Volkan Koçaloğlu, İlhan Şahin, Aydın Yılmaz ikinci yarı geliyor. Zeki Korkmaz, Vinicius, Sancak Kaptan. Evren çoğuyla oynamıştır bile.
Evet.
Ne anlatmak istiyorum? Tarihi bilgiler her yerde var, isteyen bulur. Abdullah Avcı Trabzonspor'a gittiği andan itibaren o sezonki Başakşehir'i oynatıyor. Bilmiyorum pek çok izleyici bunun farkında mı? Çünkü o sezonki Başakşehir ilk altı iç saha maçını kazandı. Tekrar diyorum, o sezonki Başakşehir ilk altı iç saha maçını kazandı. Dışarıda da hep mağlup oldu. Şimdi dolayısıyla orada biz Metin Depe'den Zeki Korkmaz'a, Efe İnanç'tan Tici Kuzu'ya, Ekrem Ekşioğlu'ndan Sancak Kaptan'a neredeyse her maç yedi sekiz tane savunmada basketboldaki gibi sete oturan bir takım izledik. Çünkü Abdullah Avcı'nın elindeki oydu. Şimdi bu Trabzonspor'da ondan daha değerli oyuncular olabilir. Aralarında Abdülkadir Ömür, Ekuban ve e, şeyin de Nwakaeme'nin de bulunduğu.
Nwakaeme,
Ama Abdullah Hoca, dikkat ediyorum, o günkü İstanbul Büyükşehir Belediyespor oynatıyor. Ve yarın akşam da biz umumiyetle şunu göreceğiz. Dörtlü defans, önünde Abdülkadir Parmak, e, şey Flavio ve de e, diğer Baker.
Flavio, Baker,
Bu yedili, kaleci dahil sekizli bir sete oturacak. Hatta bunu tamamen spekülatif söylüyorum. Herhangi bir bilgim yok, herhangi bir duyumum yok, saçmalıyor da diyebilirler. Acaba hoca dörtlü defansın önüne Flavio, Baker ve Parmağın yanına iki haftadır, iki maç haftasındadır dinlendirdiği ama kadro dışına bırakmadığı kaptanı Pereira'yı da koyar mı? Yani kaleci dahil sekizli bir set, savunma seti, önünde serbest Nwakaeme, ileride Canini. Bu tamamen spekülatif, hiçbir bilgi sahibi olmayarak söylüyorum.
Pereira'yı sağ beki olarak söylüyorsun.
Hayır, sağ arkalı önlü. Dörtlü savunma, dörtlü orta saha, en önde Nwakaeme, Serkan'ın önünde Pereira.
Serkan Pereira yaptın sağ kanadı.
Şey yaptı çünkü, İhsan Hoca yapmıştı, hatırlasana şeyde.
Evet.
Tamamen spekülatif anlatıyorum.
Doğru.
Şimdi dolayısıyla şimdi ben de Ekuban'da olmayacaksa ben önce ne yaparım? Bir puan. Serdar'ın sözünü ettiği psikolojik faktörleri ben herhangi bir yere koymuyorum. Bir numaraya koyuyorum.
Hocalar arasındaki gerilim mi?
Abdullah Avcı Fatih Terim arasındaki meseleyi bu maçın bir numarasına koyuyorum. Her ne kadar Fatih Hoca kulübede olmayacaksa da. Dolayısıyla benim bu akşam, yani yarın akşam olaya bakışım tamamen Trabzonspor üzerinden, tamamen Abdullah Avcı üzerinden, tamamen Abdullah Avcı'nın önce bir puan görüşünden. Bu hem zorunluluk hem psikolojik olarak bir şey, ee, bir faktör ama aynı zamanda da bir gereklilik. Yani Galatasaray'ın evinde fark yemek istemezsin. Galatasaray'ın evinde mağlup olmak istemezsin. Trabzonspor'u geçen seneden adres dediğimiz o bir birlik maçtaki Trabzonspor'la bugün Trabzonspor'u yan yana getirsek bugün Trabzonspor'un esamesi okunmaz o geçen seneki kadro yanında. Dolayısıyla benim kanaatim sanki Pereira'yı speküle ediyorum ama yedili bir savunma seti. Kaleci zaten Türkiye'nin en iyilerinden bir tanesi. En önde sağ tarafta herhalde Yusuf olur gibi. Ee, sol tarafta zaten Nwakaeme, ileride de Djaniny ile bulursa katarız tarzında bir e, konu. Ben de Evren'e ve Serdar'a ağırlıkla katılıyorum. Büyük bir ihtimalle sıfır sıfır ya da bir bir berabere bitecek bir maç olarak öngörüyorum. Galatasaray tarafından almıyorum çünkü Evren anlattı. Galatasaray tarafından ne alırsak alalım Galatasaray'ın belli, standardı belli. Yapabilirse hücumda baskıyla başlayıp ilk dakikalarda golü bulacak. Bulmak isteyecek pardon.
Peki stüdyoda e, gollü maç bekleyen tek kişiyim ben. Onu anladım ilk turun sonunda.
üç üç mü?
Ben gollü maç bekliyorum. Üçten fazla gol olacağını düşünüyorum maçta.
Ağzını. beş gol olur.
Muhtemelen sizin söylediğiniz de çıkabilir. sıfır sıfır bir birlik maç da olabilir ama. İsterseniz şöyle yapalım. Bir hocaların performansına bakacaktık değil mi? Ee, Furkan Berkay. Evet. E, Fatih Hoca ve Abdullah Hoca'nın performanslarına bakalım. Bunlar hocaların büyük maç karnesi. Fatih Hoca'nın büyük maç karnesi Beşiktaş, Fenerbahçe ve Trabzonspor'a karşı. Abdullah Hoca'nın tabii Başakşehir serüveni uzun olduğu için orada dört takım, yani bir takım fazla var. Galatasaray'ı da dahil ediyoruz. Ona göre seksen maç Abdullah Avcı Hoca yirmi yedi galibiyet, yirmi iki beraberlik, otuz bir mağlubiyet almış büyük maçlarda.